8 ve 15 dakikada bir çalan iki zil aynı anda çaldıktan kaç dakika sonra tekrar birlikte çalarlar? Bu iki zil 8 ve 15'in ortak katlarında tekrar birlikte çalacaklardır. 8 ve 15'in en küçük ortak katını bulalım. 2'ye böldük 4, 15. 2'ye böldük 2, 15. 2'ye böldük 1, 15. 3'e böldük 5, 5'e böldük 1. Çarpanlarımızı aldığımızda 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5. 2 üzeri 3 8 yapacak. 3 çarpı 5, 8 kere 5 40. 3 ile çarptığımızda 120. Demek ki en erken 120 dakika sonra birlikte çalacaklar. Daha sonraki birlikte çalışları 240. dakika, 360. dakika diye devam edecek. Bu soruda 15 ve 48'in ekoklarını bulurken şöyle de düşünebiliriz. Aralarında asal iki sayının ekoku sayıların çarpımına eşittir. Yani 8 ile 15'in ekoku 8 çarpı 15 yani 120'ye eşit.